Merhaba herkese. Biliyorsunuz yaz indirimleri başladı Steam'de. Ben de bu videoda birkaç tane faydalı oyunları sizlere göstereceğim. Yani bütçeyi olabildiğince ufak tutmaya çalıştım ama maalesef, maalesef, maalesef haberdarsınız. Yani şuraya zaten baksanız anlarsınız. Şu altı liralık oyunu zamanında almadım. Şu an iki yüz lira falan. Saçma yani o oyunun öyle olması. Evet, sepetimize gidelim. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim sizlere. Bayramdan sonra, yani yaz indirimlerinden sonra çok yüksek ihtimalle Steam bünyesindeki birçok oyuna iki katı zam gelecek. Yani örnek veriyorum, iki yüz seksen liraysa olacak size altı yüz altmış lira ya da olacak sizlere yedi yüz lira gibi bir duyum aldım, bilgi aldım. Bunu da sizlerle paylaşayım. Yani alacağınız son fırsat, artık bundan sonra bir şey alamazsınız diye düşünüyorum. Söyleyeyim sizlere. Öncelikle Dying Light iki oyunu ile başlayalım. Dying Light iki oyunu bir tık bug var abi oyunda ama oyun zevkinizi kıracak kadar bug'lı bir oyun değil ve zaten sürekli geliştiricilere oyunu düzeltmeye çalışıyor. Oyun free run tarzı yapabileceğiniz açık dünya oyunu, hikayesi gerçekten çok iyi ve seçmeli hikayeye sahip. Yani seçtiğiniz konuşmalar oyunun gidişatını etkiliyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. İyi veya kötü sonu var. Bu yüzden oynarken dikkat etmenizi tavsiye ederim. Multiplayer var. Zombi oyunu. İlk başlarda biraz sizi korkutabilir oyun ama sonrasında alışabiliyorsunuz. Yani alışıyorsunuz zaten. Videolarım da vardı bu oyunla ilgili. Tavsiye ederim. Şu paket yüz elli lira olması lazım. Ben bunu ekleyemediğim için sepete bunu ekledim. yüz elli beş lira gibi bir fiyatı var. yüz elli beş liraya gelip buradan yüz yetmiş lira vermeden Dying Light iki ve Payday iki alabilirsiniz. D L C'lerinden de şu D L C'yi tavsiye ederim. altmış altı lira. Birinci oyununu andıran bir, e, ne diyeyim size? Birinci oyununu andıran bir arena gibi bir yer yapıyor. Mini game'ler falan katıyor oyuna. Yeni bir harita ekliyor. Arena. Bu arenada savaşıyorsunuz, parkur yapıyorsunuz vesaire vesaire. Tavsiye ederim yani, bu oyun muhtemelen yedi yüz lira falan olacak. yüz elli lira iyi bir fiyat. Burada yazanı dediğim gibi Payday paketini alırsanız yüz elli lira olacak. Gelelim bir sonraki oyunumuza. yedi Day to Die. seven Day to Die. yedi Day de ilginç.
Grafik olarak bir şey söylemeyeceğim. Hani zaten çok uzun bir süredir erken erişimde olan bir oyun. Hala almayan varsa diye gösteriyorum bu oyunu. Bu oyun şehirde hayatta kalmaya çalışıyorsunuz. Şehir dediğim büyük bir harita. Haritanın ölçülerini vesairesini siz belirliyorsunuz. Haritada köyler var, şehirler var. Bir tane shop var. Bu shop bize görev veriyor. İster görev yaparak, e, para kazanabilirsiniz. İster gidip eşya toplayarak, loot yaparak para kazanabilirsiniz. Böyle fotoğraflar olduğuna bakmayın. Grafikler, yani şöyle diyeyim, Dying Light bir grafikleriyle hemen hemen aynı diyebilirim. Hatta onunkiler daha iyi. Dying Light birin grafiği daha iyi. Bunu ama grafik olarak düşünmeyin. Arkadaşlarınızla birlikte oynayabileceğiniz co-op modu da var, multiplayer modu da var. İsterseniz online serverlara da girerek hayatta kalabilirsiniz. Ev inşa edebiliyorsunuz, kazı yapabiliyorsunuz vesaire vesaire. Ama arkadaşınız yoksa tavsiye etmem. Zaten iki oyuncu paketi de burada arkadaşınızla birlikte on dört liraya alıp ara sıra girip vakit geçirebileceğiniz bir oyun olduğunu söyleyebilirim. Build yapılıyor. Dediğim gibi açık dünya bu da. Kafanıza göre takılın. Araçlar var, motosiklet var, bisiklet var, e, kamyonet var. Hani full yürümüyorsunuz, onu da söyleyeyim. Hastalık vesaire bir sürü şeyler falan var. Şey gibi, Project Zomboid'un üç D hali gibi düşünebilirsiniz bu, bu oyunu. Bir sonraki oyunumuz Son of the Forest. Yani birinci oyunundan daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Hani şu an erken erişimde oyun, onu da not edeyim. Fiyatı da bir tık pahalı ama inanın bana bu beş yüz lira olacak yani bu oyun. Hatta versiyon bir, yani oyun erken erişimden çıktıktan sonra da muhtemelen yedi yüz lira civarı bir fiyatta olacağını sizlere söyleyebilirim. Hemen hemen her ay ya da iki haftada bir sürekli update geliyor. Yeni şeyler ekliyorlar oyuna. Şu an optimizasyon sıkıntısı var ama bir patch'te optimizasyon sıkıntısını gideriyorlar. Yani çok iyi oluyor. Sonraki patch'te yeni şeyler eklendiği için optimizasyon bir tık bozuluyor falan. Arkadaşlarınız varsa tekseniz de oynanır. Arkadaşlarınız varsa da oynanır. Kesinlikle tavsiye ederim. Fiyatı zaten artacak. Yani yeni çıkan içinde R T X D L S S olan bir oyunun iki yüz yirmi dört lira, bir de Forest tadında bir oyunun iki yüz lira bence çok iyi fiyatı var diğer oyunlara göre. Çünkü biliyorsunuz yani Starfield çıkacak yeni bir oyun Bethesda Game'in ve dokuz yüz lira bir fiyatı var hani oyunun. Bence erken erişim için çok ideal bir fiyatı var. Bu fiyattan almanızı tavsiye ederim. Bilgisayarınız açmıyor olsa bile geleceğe yatırım yapmış olursunuz.
En kötü ihtimalle. Ve arkadaşlarınızla da kesinlikle oynarsınız. Onu da söyleyeyim. Bir sonraki oyunumuz Cep Dostu. sekiz liralık bir fiyat ile geliyor. Telefonda da var ücretsiz hali. Telefondan bir bakın, severseniz bilgisayarda akşam yatmadan önce hani arkadaşlarınızla Discord'da sohbet ederken arka planda oynayabileceğiniz, hiç durmadan hareket etmenizi gerektiren bir oyun. Daha fazla da pek bir şey söylemek istemiyorum ama zevkli yani. Ben bu tarz oyunları seviyorum. Vampire Survivors yerine bunu alabilirsiniz. Keyifli bir oyun aynı şekilde ve fiyatı da gayet ucuz olduğunu söyleyebilirim. Ve herhangi bir sistem sistem hiçbir şey de istemiyor. Tabii bu önerdiğim oyunların lütfen sistemlerine bakın. Bilgisayarınız açsa da açmasa da Son of Forest'la Dying Light ikiyi kesinlikle alın. Dursun cebinizde. Lazım olur. Bir sonraki oyunumuz Overcooked Gourmet Edition'ı. Bunu okuyamadım şimdi. Gurme diyeceğim o yüzden. Gourmet Edition'ı. Yemek yapma oyunu arkadaşlar bu. Bunun niye sayfasına gitmedik ama? Hemen sayfasına gideyim. Yemek yapma oyunu tek kişi kesinlikle tavsiye etmiyorum. Niye Gourmet Edition'ı aldırıyorum? Çünkü çok fazla harita ve çok fazla yiyecek ekliyor. Zamana karşı müşterilerin istediğine göre yemek yapma, pişirme ve aynı zamanda mutfağı temizleme gibi şeyleri falan da var. Keyifli bir oyun olduğunu söyleyebilirim ama tek başınızaysanız kesinlikle tavsiye etmiyorum. Bir arkadaşınızla birlikte alıp çok keyifli bir şekilde oynayabilirsiniz. Güzel bir oyun. Zaten fiyatı da kırk lira full paketi. Hemen bir sonraki oyunumuz Far Cry. Neden Far Cry? Dedim ki bir hikaye oyunu da olsun. Uçak sürebildiğiniz, araba sürebildiğiniz, çatıştığınız klasik Far Cry oyunlarından farkı grafikleri çok süslü, çok güzel grafikleri var. Hikayesi beni benden aldı arkadaşlar. Oynarken gerçekten çok keyif alarak oynadığım oyunlardan bir tanesi. Fiyat olarak da altmış lira bence gayet ideal. Ve Gold Edition hani ek paketleriyle birlikte gelecek sizlere. Şunlar da gelecek. Onları da söyleyeyim. Arkadaşlarınızla bunu da oynayabilirsiniz. Co-op modu var. Multiplayer. Nerede lan onlar? Heh. Çevrim içi eşli oyun. Multiplayer oynayabilirsiniz. Büyük bir haritası var. Hayvan mayvan öldürebilirsiniz. Ne bileyim işte arabayla gezebilirsiniz. Aklınıza ne geliyorsa kale fethetmek olsun vesaire olsun ama hikayesel anlamda gerçekten beğendiğim bir oyun olduğunu söyleyebilirim.
Bir sonraki oyunumuz Drift Breaker. Bunu da full paket tavsiye ediyorum çünkü fiyatı düşüyor. Şunu istemiyorum ama full paketsiz yüz seksen lira oluyor. yüz altmış lira. İsterseniz direkt oyunu da alabilirsiniz. Size kalmış. Şöyle oyunu bir göstereyim. Bir dünyaya bir mech'le giriş yapan ve base kuran, hayatta kalmaya çalışan bir insanız ama bir robotu kontrol ediyoruz. Aynı zamanda burada bu dünyada bize saldıranlar oluyor. O base'imizi korumaya çalışıyoruz. Hayatta kalarak, e, üssümüzü geliştiriyoruz. Hani bunun örnek nasıl verebilirim? Hangi oyun gibi diyebilirim diye düşünüyorum. Herhangi bir örnek veremeyeceğim bunun için. Dyson Atmosphere olabilir. Dyson Atmosphere Programs, öyle bir oyun vardı. Ama çok onun gibi değil. Hani bunda savaşlar falan filan da var. Maden yapıyorsunuz, savaş yapıyorsunuz, üs kuruyorsunuz. Öyle bir oyun olduğunu söyleyebilirim. Bunun da fiyatını artacağını düşünüyorum. Tek kişilik bir oyun. Ya bunu oynayıp oynamamak size kalmış. Bonus bir içerik olarak da bunu ekledim arkadaşlar. Drift Breaker. Şöyle en son sizlere göstereyim. Toplam altı yüz seksen beş lira. Yani bence ideal. dokuz yüz liraya Starfield satıyorlar abi. Ya da Diablo dört çıktı. iki bin üç yüz lira olduğunu göz önünde bulundurursanız bence bu fiyata üç tane D L S S'li oyun almak, yani R T X olan oyunları almak bu fiyata bence gayet iyi. Eğer ki isterseniz şöyle de yapabilirsiniz. Tabii ki bu oyunu da kesinlikle tavsiye ederim. Arkadaşlarınızla veya tek başına oynamak isterseniz yüz elli lira. İncelemeleri falan boş verin arkadaşlar. Size şöyle söyleyeyim. İlk çıktığında oyun gerçekten çok kötüydü. Bug'lardan dolayı oynanmayacak haldeydi. Ama şu an update'ler neticesinde şu an bana çok keyif veriyor. Arkadaşlarıma da çok keyif veriyor. Tavsiye ederim. Savaş oyunu biliyorsunuz zaten. Battlefield'ı duymayan yoktur içinizde. Güzel bir savaş oyunu olduğunu söyleyebilirim. Çatışmalar, tanklar, işte silahlar, bombalar, helikopterler, jetler vesaire vesaire. Gerçekten güzel bir oyun olduğunu söyleyebilirim. Sıfır pay to win, sıfır yani yüz elli lira verip herkesle eşit olarak başlayabiliyorsunuz. Hile koruması falan da var. Hile olduğunu zaten çok düşünmüyorum. Eğer ki çok iyi <laughs> oynayan bir adam geliyorsa zaten adam üç-, iki yüz üç yüz seviye falan oluyor. O da oynaması gerçekten çok normal. Hadi bunu da bonus olarak bunu göstereyim sizlere. Şunu almak zorunda değilsiniz. Bunu çıkartırsınız ve altı yüz altmış yedi liraya böyle bir paket alabilirsiniz. Eğer bunu da almak istiyorsanız sekiz yüz otuz beş lira olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Evet, Videom buraya kadardı. Umarım beğenirsiniz oyunları. Ben gerçekten beğendiğim oyunları paylaşmaya çalıştım. Zaten hepsi var. Sadece şu Rift Breaker'ı bu yaz indirimlerinde almayı düşünüyorum. Onun dışında her şey zaten elimde mevcut. Çok fazla oyunum var. Evet, videoyu burada kapatıyorum. Abone olup beğenirseniz, yorumlarınızı aşağıda paylaşırsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.